TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz oldukça gelişmiş bir ekran kartı. Galax'ın Galax RTX 4070 Ti Super SG modeli. O SG Serious Gaming anlamına geliyor. Galax'ta çünkü birkaç tane 4070 Ti Super var. Bu Super SG modeli. 4070'i tanıyorsunuz. 4070 Ti Super'i geçmişte de özelliklerini sizinle paylaşmıştık. 4070, 4000 serisinin süperlerini konuşurken. 4070 Ti Super hatırlarsanız benim özellikle beğendiğim bir karttı. Çünkü 4080'in işlemcisini kullanan, özellikleriyle 4070'lerden diğer kardeşlerinden çok büyük kardeşine 4080'e benzeyen, 4080'in özelliklerini kullanan bir karttı. O yüzden 4070 Ti Super'i sevmiştim. İşte burada yine bir 4070 Ti Super örneğiyle birlikteyiz. Memnunum. AD103 grafik işlemcisini taşıyor. Dediğim gibi 4080 de AD103 yongasını kullanıyor. Aynı işlemciyi kullanıyor. Evet, 8448 işlem çekirdeğine sahip bunun içindeki grafik işlemcisi. 2340 MHz saat hızı var ama o boost sistemiyle 2610 MHz'e kadar çıkıyor. 5 nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş bir grafik işlemcisi. 16 GB bellekle geliyor bu kart. GDDR6X bellek, 256 bit bağlantıyla işlemciye bağlı. 22.4 gigabit saniye band genişliği var. Dediğim gibi 16 GB toplam kapasite var. Galax 3 fanlı bir kart oluşturmuş. Arka taraf tamamıyla metal bir plakayla güçlendirilmiş. Önde şöyle 3 fan var ama fanların da bazı özellikleri var. Wings 2.0 diyor Galax bu fan yapısına. Bu fanların standart fana göre biraz daha kalın ya da derin, nasıl siz okumak isterseniz olduğu belirtilmiş. Dolayısıyla daha fazla 20 mm toplam kalınlığı ya da derinliği, daha fazla hava akışı sağladığı belirtilmiş. Bir de meraklı gözler hemen fark edecektir. Fanların birbirlerine göre bir farklılığı var. 3 fan var. 2 tanesi 9.2 santim ya da 92 milim diye geçen standart boyutta. Ortadaki fan daha büyük. 102 milim, 10 santim. Birazcık daha büyük bir fan ortaya uygulamışlar. İşte hava akışını böyle desteklemişler. Ama bu kartın fan konusunda daha ilginç bir yönü var. Şurada Kutusundan çıkan 9.2 santim, 92 milim ek bir fan daha görüyorsunuz. Bu parçanın adı iClip Booster 2.0. 9.2 santim bir fan. Kartın üzerine, arka tarafına tırnaklarıyla takılıyor, yerleşiyor. Bir kablosu var. O da yine kartın üzerinde şurada bir bağlantı noktası var. Oraya takılıyor. Dördüncü fan. Ek bir soğutma yardımı. Kullanmayabilirsiniz ama bu kartın da özelliği bu. 4 tane fanla gelmesi. Bu fan öyle tek başına bağımsız çalışmıyor. Bunu kablosuyla karta bağladığınızda hem dönüş hızı hem de ışık efektleri falan kartla entegre oluyor. Kartın direkt bağlantılı bir fanı olarak çalışıyor. Biz taktığımızda, kullandığımızda şöyle bir şey yaşadık. Tabii anakartınıza göre, kullandığınız komponentlere göre bu ek fan, kartın arkasına takılacak ek fan belleklerle çakışabiliyor. Hani bunu da pek anlamanın yolu yok açıkçası. Hani deneyip göreceksiniz. Sisteminizi, ekran kartı zaten şimdiden belleklere çok yakınsa bunu Galax'ın öngördüğü şekilde takmak mümkün olmayabilir. Ben bu fan belleklerle çakışınca tırnaklarından tam yerine oturtmadım. Biraz daha yerini kaydırıp monte ettim. Öyle idare ettim. Ama tam olarak yerine tırnaklarıyla geçirip taktığınızda işte birazcık kalın bir kart oluyor. Çakışma yoksa ne ala. 4 tane fanlı bir kart. Şimdi buraya daha fazla fan eklemenin yolu yok. O yüzden arkayı kullanmaya başlamışlar. Bu iClip Booster'ın da esprisi bu. Bu fan da diğer fanlar gibi kart yük altında değilken duruyor. Güç bağlantısı bu kartta Nvidia'nın o bildiğimiz artık yeni tip PCI Express 5 bağlantısı denilen güç bağlantısı var. Sizin güç kaynağınızda o fiş yoksa iki tane 8 pin ekran kartı fişini, eski tip diyelim artık, ekran kartı fişini bu yeni bağlantıya dönüştüren adaptör kutuya eklenmiş. Yeri gelmişken güç konuşurken nasıl bir güç tüketiyor? Biz 12. nesil masaüstü sistemimize bu kartı taktığımızda sistem boştayken, böyle masa üstünde dururken 84 watt prizden 84 watt güç tüketildiğini, çekildiğini gördük. 4K oyun oynandığında, oyununa göre değişiyor ama 4K güncel bir oyun yüksek ayarlarda oynandığında 450 watt, 470 watt gibi bir güç tüketimi gözledik. En fazla bütün testlerimiz boyunca prizden en fazla gözlediğimiz güç tüketimi de 575 watt. Şimdi Nvidia bu 4070 Ti Super için 700 watt güç kaynağı önermekte. Bu bizim elde ettiğimiz değerlere bakarsak evet, hani 650-700 watt, 650 watt'ta bile bence güvendesiniz.
700'de hiç sorun yaşamazsınız. Böyle bir güç kaynağı gerekiyor. 600 watt az gelebilir. Çünkü elinizdeki güç kaynağı çok yeni değilse biraz aşınıp kapasitesinden de kaybetmiştir. 600 watt tehlike sınırında sizi bırakır. 650 watt'ta bence rahat edersiniz. Güç tüketimi bu düzeyde. Fanlardan bahsetmiştim. Hadi kartın fiziksel özelliklerini bırakalım, bitirelim de sonra bu Nvidia boyutuna gireceğiz. 3 fanı falan söyledim. Fanlar evet kart yük altında değilken, ısınmamışken hiç çalışmıyorlar. Çalıştıklarında da fanın kartın kendisi oldukça serin. Biz bütün testlerimizde işlemci sıcaklığını 65 derecenin üzerine çıkartamadık. Genelde işte 60-62 derece falan. Çok zorlayarak kasa kapalı şekilde ölçtüğümüz halde 65 derece gördük. Fanların hızı da 1200 RPM belki 1500 RPM arasında değişiyor. Biz 2000'e kadar çok zorlayarak çıkarttık ama normalde 1200-1500 RPM göreceğiniz fan hızı çok sesli değil. 3 tane hatta 4 tane fan olsa da çok gürültülü denemez ve oldukça da serin çalışan bir kart. Tabi fan, ışık falan dedik. Bu ekran kartı oldukça ışıklı bir kart. Bu fanlar kendisi hani dönen kısmı, pervane kısmı aydınlanmıyor. Ama şu kartın çevresinde bazı fanların çevrelerinde süslemeler var. Kanallar var. Onların ışıkları yanıyor. Şu GeForce RTX yazısının yazdığı panel oldukça LED ile donatılmış, bayağı efektler yapılabiliyor. Bu fansa diğer fanlardan ayrı, bu zaten şeffaf yapısını görüyorsunuz. Bu fan RGB aydınlanıyor kendisi. Bu ışıkları bu kartın yanında gelen bir de RGB kablosu var. Anakarta bağlayabileceğiniz. Bu ışıkları yönetmekte iki yöntemi var. Ya Galax'ın Extreme Tuner uygulaması var. Orada bütün ışık efektleri falan size sunulmuş. Hatta kendi renklerinizi falan belirleyebiliyorsunuz. Çok efekt var önceden hazır olarak gelen. İstediğiniz gibi seçiyorsunuz. İsterseniz bu kabloyla bağlantıyı anakarta yaparsanız yönetim anakartın LED RGB yazılımına geçiyor. Ve anakartla senkronize oluyor efektler. Ya da hani buna yine siz kendi efektlerinizi uygulayabiliyorsunuz. Böyle bir esneklik sunulmuş. Bunu kullanmak zorunda da değilsiniz. Anakartınız destekliyorsa ya da siz kullanacaksanız bağlıyorsunuz. Tabii ki bütün ışıkları tek renge sabitlemek ya da ışıkların hepsini kapatmak da sizin keyfinize kalmış mümkün. Evet, bu kartın RTX, Nvidia'nın RTX 4070 Ti Super standardında olduğu O grafik işlemcisini kullandığını söylemiştik. Şimdi böyle olunca bir kere Nvidia'nın getirdiği bütün özellikler, RTX serisinin getirdiği bütün özellikler bu kartta kullanılabiliyor. Hiçbir eksik yok. Bu karta Nvidia'nın Studio Driver'ını kurarsanız profesyonel uygulamalarda da onaylı driver'la çalışabiliyorsunuz. Bu imkan sunulmuş. Nvidia'nın bazı sunduğu işte GeForce Experience, artık onun yerine Nvidia App diye yeni bir uygulama geçti bir süre önce. Nvidia App. Nvidia'nın yazılım paketi, Canvas uygulaması mesela, mouse'la yapay zeka kullanıp görüntüler oluşturma ya da broadcast sistemi. Bu sistemde bu kartı kullanarak bir yayın yapacaksanız sesinizi temizleme, arka planı bulanıklaştırma gibi efektler. Bunların hepsi bu kartta çalışıyor. Tam performansla kullanılabiliyor. DLSS sistemi. DLSS'in en yüksek versiyonu, şimdilik en yüksek versiyonu olan 3.5 bu kartta çalışıyor. Şimdi DLSS'i kare sayısını arttırmak, saniyedeki kare sayısını arttırmak için de kullanabilirsiniz. Ama görüntü kalitesini iyileştirmek için de kullanabilirsiniz. Bu çoğu oyunda onun ayarı oluyor. Size kalmış. DLSS 3.5'da Ray Tracing'i de hızlandırma diyelim, iyileştirme için ek bir özellik geliyor. Ray Tracing'in bir de Path Tracing diye biraz daha iyi bir metodu var. O DLSS 3.5'da kart o sistemin çalışmasına kendi teknolojisiyle destek olabiliyor. Bu kart 16 GB belleği de olunca oyunlarda Ray Tracing'i düşünmeden açabileceğiniz kartlardan birisi. Rahatlıkla çalışıyor. Galax'ın Extreme Tuner diye bir uygulaması var. Demin LED'leri, RGB efektlerini anlatırken bahsetmiştim. Evet, bu uygulamanın masaüstü sürümü var. Mobil sürümü de var. Telefonunuza yüklediğiniz bir sürümü de var. Bu uygulamayla kartın hem durumunu, fan hızı, saat hızları falan durumunu telefondan görebiliyorsunuz ya da masa üstünden görebiliyorsunuz. Overclock yapabiliyorsunuz. Siz seçiyorsunuz değerleri ya da ona one click overclock'la otomatik yapsın diyebiliyorsunuz. Kartı deneyip uygulama, kartı test edip yarım saat kadar sürüyor, test edip overclock değerlerini uygulama seçsin seçebiliyorsunuz. Bir hoşuma giden şey, overclock için sıcaklık sınırı belirleme özelliği var. Hani şu dereceyi geçmeyecek şekilde tara kartı. Gayet güzel. Bunları telefondan da yapabiliyorsunuz. Bu renk efektlerini falan da telefondan da yapabiliyorsunuz. Masa üstünden de yapabiliyorsunuz. Güzel bir şey. Özellikle bu telefon kısmı biraz Galax'a özel gibi. Güzel de gidiyor. Türkçe destekli değil telefon uygulaması en azından şimdilik. Ama hani getirebilirler Türkçe desteğini. Hani çok da hani açıkçası overclockçuların zaten hakim oldukları terimler, zorluk çekmeyeceklerdir İngilizcesini kullanmakta.
Peki kartın güç tüketiminden bahsettik. En çok yüklenildiğinde bile çok ısınmadığını, fan hızının çok artmadığını, kartın da işte 60'lı derecelerde serin kaldığını bahsettik. Bize nasıl bir kullanım deneyimi, nasıl bir performans yaşattı? Birkaç tane biz klasik her testte kullandığımız oyunlar dışında yeni birkaç oyunu da paketimize ekledik. Şöyle ağırlıklı olarak ben testlerimi 4K'da yaptım. 4K bir monitör kullanarak. Çünkü günümüzde artık geçerli çözünürlük o olarak düşünüyorum. DLSS'i de destekleyen oyunlarda açık bıraktım. Çünkü şöyle düşündüm. Yani niye kapatayım? Çünkü artık yıllar oldu DLSS hayatımıza gireli. Negatif bir etkisi yok. Niye kapatayım diye düşündüm. Destekleyen oyunlarda açık bıraktım. Elde ettiğim performans değerlerinden bazı örnekler. Bir süredir merak ettiğim bir oyundu. Test paketine ekledim. Yeni çıkan Robocop oyunu. Unreal Engine'lı bir oyun. 4K'da en yüksek ayarlarda DLSS açık şekilde, Frame Generation açık şekilde 4K'da 115 kare civarı bir stabil bir oyun deneyimi yaşattı. İyi, 4K en yüksek ayarlar 4K'da 115. Yine yeni oyunlardan görsel kaliteyi arş-ı alaya çıkartan oyunlardan Horizon Forbidden West. Yine 4K'da en yüksek ayarlarda DLSS açık. 100 kare 115 kare arası değişken bir hız. İyi. Bu ekran kartını cidden çok yoran ama hakkını da veren bir oyun. Grafikleri çok iyi. Microsoft Flight Simulator. 2020 yılında çıkmıştı ama hala bilgisayarınızı, ekran kartınızı en çok yoracak uygulamalardan birisi. 4K'da en yüksek ayarlar DLSS açık, Frame Generation açık. 130 karenin üstü, 134-135 kare gibi kare hızları çok çok iyi. Dediğim gibi en yüksek ayarlar her zaman. Forza Horizon 5 olmazsa olmaz. Yine 4K'da yine en yüksek ayarlarda DLSS açık, Frame Generation açık, 130-150 kare arası sonuçlar çok yüksek. Başka bir uçuş simülatörü DCS. 4K'da DLSS olmadan 100 kare üzeri. Tamam. Cyberpunk 2077 Ray Tracing Ultra Ön ayarında DLSS'i auto bırakıyor. 91-92 kare. Çok iyi. Yani bu kadar sayıyı özetlersek şu. 4K oyunculukta her zaman en yüksek ayarları kastediyorum. 4K oyunculukta 120 her zaman garanti değil. Oyununa göre değişiyor ama 100'ün üzeri garanti. Saniyede kare sayısı 100'ün üzeri garanti. Bu çok iyi. 4K'da çoğu kişinin monitörü 4K'da 120 Hz'i bile desteği 60 Hz görüntü alıyor, veriyor. 4K oyunculukta 100 kare üzeri görüntü alıyoruz. En modern oyunlar dahil. Daha düşük çözünürlükte oynayacaksanız, 2K ya da 1080p oynayacaksanız hiçbir derdiniz yok. 144 Hz çok rahat. Hatta hani bazı oyunlarda oyununa göre 144 Hz'in 144 karenin üzeri de çok rahat çıkacaktır. En yüksek ayarlarda rekabetçi oyunları, anlık tepki gerektiren oyunları bu kartla oynarsınız. Yani Nvidia Reflex'in falan da bunda geçerli olduğunu, çalıştığını unutmadan söyleyeyim. 16 GB bellek olunca da 8 GB kartlarda yaşadığımız işte arada sırada bazı oyunların bellek az diye ağlaması ya da mesela bir Doom Eternal'da 4K'da Ray Tracing'in açılamaması gibi şeyler bu kartta yok. 16 GB olduğu için buna şikayet eden bir oyun yok. Neyi yükleseniz çalışıyor. Performansta dediğim gibi 4K'da 100 karenin üzerinde alıyorum. Ha şey diyebilirsiniz, Cyberpunk 90 küsür dedin diyebilirsiniz. Doğrusunuz. Ama işte o bir tek o. Ki orada da 90 diyoruz. <laughs> 60 demiyoruz. Gayet iyi. Yani bu kartla Serious Gaming demiş ya Galax, gerçekten de ciddi ciddi bir oyunculuk deneyimi yaşanabiliyor. Bence gayet güzel. Bunları yaşarken de fan hızları çok yüksek değil. Sıcaklık yüksek değil. Belli bir overclock potansiyeli de var. Meraklıları onu da değerlendirebilir. Bence tatmin edici. Şimdi gelelim bunun maliyetine. Böyle bir kartla 4K oyun keyfinin maliyetine. Bu kartın fiyatı 34.000 lira civarında. Biraz aşağısı biraz yukarısı değişiyor tabii ki. Benzer kartları araştırdım. 37.000, 40.000 ve üzeri fiyatlar var. Dolayısıyla bir fiyat avantajı da sunuyor. Galax zaten son aylarda fiyat konusunda bayağı ilgi çekmeye başladı, öne çıkmaya başladı. Bu kartla da o gelenek devam etmiş. Bu kategori için fiyat avantajı sunmakta. Bence başarılı bir kart. Ek fanı kullanıp kullanmamak size kalmış. Hani çok bir şey değiştirmeyecektir ya da kasanıza, anakartınıza, belleğinize sürtünecek mi, sürtünmeyecek mi değişen bir şey. Kullanmak zorunda değilsiniz ama kendi 3 fanlı soğutmasıyla da gayet serin çalışıyor.
Aşırı bir 4080'ler, 4090 gibi aşırı bir güç tüketimi de yok. 650-700 watt bir güç kaynağı tatmin ediyor. İki tane 8 pin güç bağlantısı tatmin ediyor. Üzerinde de Nvidia'nın şu anda RTX'lerde desteklediği bütün yazılım özelliklerinin kurulabildiği gelince, kullanılabildiği gelince bence alışveriş listelerinde yer alabilecek cazip bir ekran kartı. Tekrar ismini söyleyelim. Galax'ın RTX 4070 Ti Super SG Series Gaming kartıydı konuğumuz. TeknoSeyir'de tekrar birlikte olmak üzere.